Geliyordur. Sesimiz geliyor mu? Ankara'dayız. Bugün AK Parti Genel Başkan Yardımcısıyla görüştük. Bizi ağırladılar sağ olsunlar. Dertlerimizi anlattık.
Evet,
Bilal daha fazla haşin ve
evet biraz pazarlık yapıyor gibi oldu ama bütün sıkıntılarımızı anlattık. Dosya halinde de kendisine verdik. Detaylarına da girdik. Gerek kredilerin, gerek proje alanlarının, gerek DASK'la alakalı sorunumuz, gerek KDV indirimi, işte yapı denetim harçları, bunların hepsini bir rapor halinde
o yer sorunu hak sahipliğiyle ilgili.
hak sahipliğiyle alakalı sıkıntılar. Yani hepsine değindik. Bayağı bize zaman ayırdı. Şöyle bir mütabakatla ayrıldık. Bunların hepsine kendisi yardımcı olacağını, elinden geleni yapacağını söyledi. Hatta bu konuda kredi kısmında bankalarla görüşmek için öncelikle şöyle yapacak. Çarşamba gününe, haftaya çarşamba gününe Çevre Şehircilik Bakanımızdan randevu alacak kendisi. Biz de katılacağız. Yani bizim de dahil olduğumuz bir randevuyla gidip kendisine, Bakan Bey'e de bunları ileteceğiz. Bugün Kızılcahamam'da yangın çıktığı için Bakan Bey'le görüşme yapamadık. Haftaya çarşamba Sayın Vekil'le beraber bu sorunları ileteceğiz. Bunlarla alakalı eğer bir gelişme olursa kendisinin de buna yardımcı olacağını, hatta kredi konusunda bankalar görüşmesinde de kendisinin bulunabileceğini ifade etti. Benim açımdan en azından bize ciddi bir zaman ayırması, olumlu karşılaması, bizim yanımızda randevuyu direkt alıp hani size haber vereceğim değil de randevuyu hani direkt bizim yanımızda alması, bizleri de dahil etmesi benim açımdan olumlu bir gelişmeydi. Aynen bu kadar.
Güzeldi, iyiydi. Emeklerimize değiyor sanırım. İnşallah da değecek.
İnşallah.
Külliyeyi de gösterelim de size bu arada. <laughs> İnşallah. Güzel olsun. Bakalım hayırlısı. Bu Ankara yolları bizi aşındıracak sanırım ama hayırlısı olsun, evet.
Hayırlısı olsun. Sonuç alalım da yani çok da önemli değil.
Allah hayırlısını versin bakalım.
Sonuç olsun. İnşallah hayırlısı olacak.
Merak etmeyin diye çektik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.